Medeni.
Demokratik ortamda medeni bir seçim yaptık. Onun için sizlere peşin peşin teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah tarihe böyle bir örnekle geçeceğiz. Seçim sürecinde çalışan kulübümüzün tüm personellerine teşekkür ediyorum. Karşılıksız görev yapan kulüp üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'ye kazandırdıklarınız, kattıklarınız için size minnettarız. Umuyorum ve diliyorum ki sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun bir ömrünüz olur. Çocuklarınızla, ailenizle birlikte, çok sevdiğiniz ailenizle birlikte. Arkadaşlarımıza da yeni görevlerinde başarılar diliyorum. İnşallah Allah utandırmaz, biz onlara gayretle destek oluruz.
İnşallah.
Buyurun başkanım.
Evet, Şekip Başkan teşekkür ederiz. Dediğiniz gibi, daha evvel de olduğu gibi bence ülkemiz için çok örnek seçimler yapmıştık. Bizim dönemimizde doğru düz bir devir teslim yapamadık ama Sadettin Başkan'ın döneminde devamlı paslaşıyoruz. Ne zaman isterlerse de bizim yönetim kurulu arkadaşlarımız yardım etmeye hazırlar. Çünkü çok fazla bilgi var, çok fazla devam eden iş var. Başkan Vekilim Sertaç Komsuoğlu ve Genel Sekreterim Burak Kızan'la mazbata törenine katıldık. 38. Başkanımız hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hepimizin yolu açık, şansı bol olsun. Nice zaferlerde hep beraber kutlamayı nasip etsin diyorum. Başkana da bol şans diliyorum. Önce sağlık diliyorum. Bu işler ruh sağlığını, beden sağlığını bozan işler.
Şimdiden başladı bile. <laughs>
<laughs> Önce sağlık diyorum, sonra kudret, kuvvet, dirayet diliyorum hepinize. Biz de yapabileceğiniz bir şey varsa her zaman hazırız. Maçlarda da görüşeceğiz hep beraber. Pazar günü başlamak üzere.
Teşekkür ederiz. Evet, zor bir görev. Geceler uykumuz kaçtığı oluyor. Endişelendiğimiz zaman oluyor ama hem seçildikten sonra gösterdiğiniz ve bugün de buraya gelip bizlerle paylaştığınız bilgiler ve bundan sonra da yanımızda olacağımızı biz hepimiz hissettik, biliyoruz, inandık. Zaten yola çıkarken de hep öyle olmasını istedim. Dolayısıyla çok teşekkür ederiz. Biliyorum ki bir telefon kadar yakınsınız. En yakın zamanda amatör şubeleri sizin arkadaşlarla beraber gezmek istiyorum. Herkese geçmişteki bütün bilgilerinizden, tecrübenizden faydalanmanı da istedim arkadaşlardan. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bir yere gitmiyoruz.
Hayırlı olsun.
Buralardayız hep beraber.
Benim son kazandan çıkan buydu. Murat Bey, var kurbanınız için teşekkür ederim. Her zaman yani. Benim bir dakika müsaade eder misiniz?
Ne oldu?